Doğuştan bir yetenek kendisi. 5 kere sırt üstü 50 metrede Türkiye şampiyonu Ömürcan arkadaşımızla beraberiz.
Endüstriyel tasarım okuyordum Türkiye'deyken.
Hı hı.
İstanbul Ticaret Üniversitesi'ndeydim.
Tamam.
Sonra yatay geçiş yaptım Eskişehir Tekniğe. Ondan sonra mezuniyet senesinde de buraya yerleştim. Aynen.
Mezun olmadan yerleştin.
Yok, olmadan geldim.
Atladın geldin abi buraya.
Aynen.
Sonrası nasıl oldu?
İlk geldiğim zaman ne yaptım? Ben full delivery atıyordum. İlk ben 6 ay falan hiç iş bulmadım.
Hı hı.
Yine araba almıştım zaten.
Hı.
Sonra full delivery atmaya başladım ben.
Tamam.
Stamp bir olayı olduğu için artık yani bir iş bulmam gerekiyordu.
Hı hı. Bir işe girmen gerekiyordu.
CV falan hazırladım. Bu işte antrenörlük belgemi, başarılarımdır, madalyalarım falan filan böyle güzel bir CV hazırladım. Havuzlara, işte leisure center, spor merkezlerine falan gittim.
Hı hı.
CV'mi bıraktım. Bir işe başladıktan sonra yine kendini geliştirmemi bırakmaman lazım.
Kesinlikle evet.
Ki sen de kademe atlayasın, daha iyi yerlere gelebilirsin.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kısa bir süre sonra tekrar karşınıza böyle güzel bir konuyla gelmek beni heyecanlandırıyor. Bugün Adapazarı'nın bağrından kopup gelmiş bir yetenekle karşınızda olacağız. Doğuştan bir yetenek kendisi. 5 kere sırt üstü 50 metrede Türkiye şampiyonu ve 7 yaşından beri profesyonel olarak spor ile ilgilenen Ömürcan arkadaşımızla beraberiz. Kendisi Adapazarlı. Adapazarı'nın bağrından kopup gelmiş dediğim gibi. Güzel bir yetenek, güzel bir arkadaş. Bugün sizinle birlikte onun İrlanda hikayesini dinleyeceğiz. Kendisi orada bir üniversitenin son sınıfında, bir bölümün, endüstriyel tasarım bölümünün son sınıfındayken buraya gelmeye karar veren bir arkadaşımız ve bundan dolayı bence birçok arkadaşımızın dinlemek istediği bir hayat hikayesi olacak. Cesaret, hani böyle risk de diyebiliriz. Hani çünkü çok büyük bir karar çünkü gerçekten. Bunları nasıl aldığından konuşacağız. Bunlara ne etki etti? Neden böyle bir karar aldı? Neden Dublin'de? Şu an Dublin'de neler yapıyor? Dublin'e geldiğinde ne gibi sıkıntılarla karşılaştı? Sadece Dublin olarak bakmıyoruz, İrlanda olarak bakmıyoruz. Hani tüm nereye giderseniz gidin, bunların hani bu değil de lacivertini yaşayacaksınız. Hani olaylara biraz daha böyle bakarsak bence daha geniş açılı olur. Bence. Birazdan Ömürcan'la birlikte buluşup video çekeceğimiz yere geçeceğiz. Adapazarı demişken de medeniyetin ve yeteneğin çıktığı şehirlerden bir tanesidir. Yani Türkiye'de Adapazarı dediğiniz zaman yetenek ve medeniyettir. İkisi öncelikle gelir. Seyirde kalın. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa hemen aşağıya yazarsınız. Görüşmek üzere.
Evet Ömürcan.
Evet, hoş bulduk.
Hoş geldin kardeşim. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Ben senden önce biraz konuştum arabada. Kamera sende.
Evet.
Seni dinliyorum. Anlat. Hikayen ne senin?
Hikayem, ben Ömürcan Aydın, Sakarya'da doğdum. Kendim bildim bileli küçük yaşımdan beri yüzüyordum profesyonel olarak. Dayım yüzme antrenörüydü.
Hı hı.
Böyle yüzmeye başladım. Bir 18-19 yaşına kadar öyle profesyonel bir şekilde yüzdüm. Birkaç Türkiye derecelerim var. Onun dışında davul çalıyorum. Müzikle uğraşıyorum.
Müzik yetenek de var.
Evet. Amatör olarak o da.
Tamam.
Yani profesyonel bir şekilde değil.
Sakarya'dan zaten bir yetenek bir de medeniyet doğar diye ben videonun başında söylemiştim.
<laughs> Aynen. Endüstriyel tasarım okuyordum Türkiye'deyken.
Hı hı. Hangi üniversitedeydin?
İlk önce İstanbul Ticaret Üniversitesi'ndeydim.
Tamam.
Sonra yatay geçiş yaptım Eskişehir Tekniğe. Ondan sonra mezuniyet senesinde de buraya yerleştim. Yani her şeyi bıraktım.
Mezuniyet mezun olmadan yerleştin.
Aynen. Yok, olmadan geldim.
Ne itti sen yani, hani Türkiye'de sonuçta hani aile baskısı, işte çevre baskısı bilmem ne, hani ne itti de mezun olmadan buraya gelme kararı aldın?
Ya ben uzun zamandır istiyordum Avrupa'ya yerleşmek.
Hı hı. Hı hı.
Şahsen Türkiye'deki insanların çoğunlukla ne kafa yapısını seviyorum ne de davranışlarını, nerede ne demeyi bilmemelerini.
Hı.
Bu şekilde
Hani ekonominin dışında işte biraz da sosyal baskı diyebiliriz.
yani ya evet, yani benim çok böyle, evet, aynen aynen.
Güzel. Peki bu yani direkt İrlanda mıydı yoksa herhangi bir Avrupa ülkesi olarak mı çıktın yola?
Ya
Yani İrlanda ne alaka?
İrlanda şöyle, benim aslında arkadaşımın sayesinde oldu bu, Eren.
Hı hı.
O böyle araştırıyordu, şey yapıyordu, bakıyordu. Sonra bir gün Discord'da böyle oyun oynuyoruz falan.
Hı hı.
Orada konuşurken dedi işte böyle böyle planlı olduğunu. Ben dedim hadi gidiyoruz.
Hı.
O gün yani direkt yani o böyle bir anda karar verdi.
O Eren beraber tanıştığımız arkadaşımız değil mi?
Aynen, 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 aynen.
Ha, oradan da selam olsun ona.
Selam Eren.
<laughs> Tamam.
O şekilde abi. Sonra işte vize evraklarını hazırlamaya falan başladık.
Hı hı.
Böyle bir hafta sonra falan yani çok ani bir şekilde.
Tamam.
Falan filan o ara Covid dönemi tabii, vizeler falan kapalıydı.
Aynen.
Biz açıldığı gibi geldik zaten.
Ailen ne tepki verdi buna? Arkadaşların, ailen.
Ailem en başta hiç istemedi. Yani çok karşılardı.
Hı hı.
Ama şu an hem de bir bu ekonomik krizle beraber onların da çok mantıklı bir hareket yaptığımı farkına vardılar diyeyim.
<laughs>
Şu an herkes mutlu.
Herkes mutlu. Peki şu an Türkiye'ye dönüp o üniversiteyi bitirme şansın var mı yoksa komple he var öyle anladım, dondurdum, tamam.
Var. Ya ben dondurup geldim. Ama hiç öyle bir niyetim yok.
Tabii aynen aynen.
Öyle söyleyeyim sana.
Aynen. Ama yine de biraz aileye en azından aynen ikna etmek amacında garanti.
Aynen tabii. Ya her şey garantiye, aynen. Aynen.
Güzel atladın geldin abi buraya.
Aynen öyle.
Sonrası nasıl oldu? Ben ilk geldiğin zamanları hatırlıyorum.
Sonra evet.
İlk tanıştık, oturduk.
İlk aynen. Aynen. İlk geldiğim zaman ne yaptım? Ben full delivery atıyordum.
Hı, evet.
Yani biz şehir merkezinde oturuyorduk Eren'le. Aynı odada kalıyorduk.
Hı hı.
Zaten biliyorsun inanılmaz büyük bir konaklama sıkıntısı var.
Evet, hala öyle.
Hala öyle. İlk ben 6 ay falan hiç iş bulmadım.
Hı hı.
İlk geldiğim hafta mı, bir sonraki hafta mı ne araba almıştım zaten.
Hı hı.
Sen de biliyorsun.
Hı hı.
Sonra full delivery atmaya başladım ben.
Tamam.
Full yani böyle geçiyordum. Çok güzel de para yapıyordum.
Hı hı.
Ama bu işte Stamp bir olayı olduğu için artık yani bir iş bulmam gerekiyordu.
Hı hı. Bir işe girmen gerekiyordu.
Sonra işte CV falan hazırladım. Bu işte antrenörlük belgemi, bu arada yüzme bıraktıktan sonra antrenörlüğe başlamıştım Türkiye'deyken.
Hı hı.
Antrenörlük belgemdir, başarılarımdır, madalyalarımdır falan filan böyle güzel bir CV hazırladım. Gittim böyle yani Dublin'de havuzlara, işte leisure center, spor merkezlerine falan gittim.
Hı.
CV'mi bıraktım işte. Sonra bayağı bir dönüş yapıldı. Yani %50-60 falan dönüş yaptı.
Çok güzel.
Onların arasından işte seçtim. Dalkey'de işte özel bir okul vardı. Orası en mantıklı. Hem ekonomik yönden hem nasıl diyeyim, ileriye dönüş yönünden çok mantıklı bir yerdi.
Dönük. Hı.
Orada başladım işe işte. Yüzme bölümünün manager işte yöneticisi mi, müdür mü işte ne deniyorsa.
Menajer olarak geçiyorsun. Çok güzel.
Öyle çalışıyorum şu an.
Peki yani böyle bir şey düşünen arkadaşlar için soruyorum. Bu Türkiye'deki antrenörlük belgeniz burada geçerliliği var mı veya geçerli olması için bir şey yapmanız gerekiyor mu?
Yani şimdi şöyle tamamen şeye bağlı. Alan iş yerine bağlı.
Hı hı.
Ya benim girdiğim çoğu yer çok şey yapmadı yani. Kabul etmedi ama bazı çok strict yerler de vardı. Mesela bir yerden dönüş almıştım. Bir tane otelde.
Hı hı.
Clayton Otel miydi neydi?
Hı hı. Şu aşağıdaki.
Aynen.
Hı hı.
Oradan dönüş aldım. Onlar mesela beni şeye çağırdılar interview'e.
Hı hı.
Tam gidecektim. Ben dedim ki bahsettim işte benim dedim görmüşsünüzdür umarım CV'mde. İrlanda'da bir şeyim yok dedim. Bir belgem, sertifikam.
Hı.
Onlar da dediler ki direkt şeyi iptal ettiler yani interview. Mesela onlar çok strict.
Hı.
İrlanda şeyin olmazsa antrenörlük belgen ya da herhangi bir şeyin kesinlikle alamıyorlar.
Bu tamamen şans yani.
Aynen.
Anladım.
Aynen.
Peki dil seviyen ne alemdeydi bu işi bulma sürecinde? Hani dil seviyenin ne gibi bir faydası oldu veya oldu mu?
Ya oldu tabii. Ben biliyorsun sen de Enka'da okudun.
Hı hı.
Ben de Enka'da.
Aynen. Enka'da bir geçmişimiz oldu.
Aynen. İngilizcem kötü değildi. Yani iyi bir düzeydeydi.
Hı hı.
Çok iyi iletişim kurabiliyordum.
Hı.
Şeydim. Buraya geldikten sonra daha yani
Buranın sadece biraz aksanına alışman gerekiyordu.
aynen aksanına çok şey oldu.
Aynen.
Öyle yani İngilizceden hiçbir sıkıntı çekmedim ama ki dilin kötü de olsa yani ben şu an antrenörlük için konuşacağım.
Hı hı.
İngilizcen berbat değilse diyeyim yani iletişim kurabiliyorsan çok rahat bir şekilde şey yaparsın.
Hı
Tek alıştırman yapman gereken şey bu yüzme öğretirken ya da tenis diyeyim, basketbol, futbol öğretirken terimlere aşina olman gerekiyor.
hı. Hı. Yani odaklandığın dalın terimlerini az çok aynı.
Ki aynen, aynen, aynen.
Bizim mühendislikteki gibi olay. Anladım.
Peki buradan yani böyle bir girişimde bulunacak birisine önerin, yani buraya gelmeden önce veya geldikten sonra veya şu an Dublin'de veya İrlanda'da yurt dışında yaşayıp da bu işi yapmak isteyen insanlara önerin ne olur? Yani nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor ki profesyonel anlamda bu işin peşinden koşsunlar?
Ya önerim tabii ki İrlanda'ya gelmişler için başlayayım önce.
Tamam.
İrlanda'ya gelmiş kişiler kesinlikle koşturmayı bırakmamalı bu işin peşine.
Hı. Aynen.
Mesela yüzme dalından konuşayım. Swim Ireland'ın kursları oluyor.
Hı hı.
Mesela antrenörlük belgen yoksa bile kurslar bu arada hala Covid'den sonrası olduğu için %50'si online, %50'si yüz yüze.
Hı hı.
Kesinlikle alsınlar. Çok da büyük bir para değil. Şimdi 600-700 euro büyük bir para değil diyorum.
Hı hı.
Çünkü bunun getirisi ileri düzeyde çok büyük oluyor.
Getirisi. Evet. Hı
Yani şimdi nereden baksan yüzme antrenörleri en az şu an saatlik 17,5 liraya çalışıyor.
hı.
En az yani.
Asgari ücretin şu an 12 euro olduğunu düşünürsek gayet güzel bir rakam.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Bunların bu bahsettiğim şeylerin bir linki vesairesi var mı?
Tabii ki.
Onu videonun altına. Ha, tamam.
Koyarız videonun altına aynen. İki şey var diye biliyorum.
Hı hı.
Bir Water Safety Ireland var.
Tamam.
Bir de Swim Ireland var. Yüzme açısından bu kursları veren.
Yüzme açısından. Hı. Senin şu an profesyonel olduğun alan bu zaten.
Aynen.
Onların linklerini. Peki burada olmayan arkadaşlar için ne önerirsin? Yani Türkiye'de adam sporla ilgileniyor ve yurt dışına çıkmak istiyor.
Ya tabii ki antrenörlük belgelerini kesinlikle alsınlar.
Tamam.
Burada yani mesela tenis antrenörlüğü arayan bir arkadaşım vardı. O da iş buldu. 2-3 ay içinde aynen tenis antrenörü olarak ki İrlanda sertifikası yoktu onda.
Burada. Çok güzel. Hmm.
Dediğim gibi tamamen iş yerine bağlı. Nasıl ya iş yerinin rahatlığına bağlı diyeyim.
Çok aynen. Hmm.
Orada antrenörlük belgesini alsınlar. Eğer burada çalışmak istiyorlarsa antrenör bir şekilde spor dalında.
Hı hı.
Bu yani.
İlla ki bir faydası olacaktır.
Tabii kesinlikle
Tenisçi arkadaşına da bir video çekmek isteriz tabii.
olur.
Tamam, güzel. Buraya şunu sormayı unuttum. Buraya geldiğinde yani hayatında en büyük olumsuzluk ve olumlu tarafından baktığın zaman hani onu bir kıyaslama yapabilir misin? Hani iyi ki gelmişim ve keşke gelmeseydim diyebileceğin ne var?
Çok var aslında.
Aynen biliyorum.
<laughs>
Tahmin <laughs> edebiliyorum. Yani o rahat alanı bırakmak ne kadar zor az çok tahmin edebiliyorum.
Evet. Evet. Yani şimdi en iyi yönlerinden biri tabii ki ekonomi.
Hmm.
Türkiye'ye kıyasla diyeyim.
Türkiye'ye kıyasla evet.
Çünkü biliyorsun burası da çok pahalı şanlı bir yer değil.
Değil. Dışarıdan öyle görünüyor ama değil.
Aynen, aynen öyle. Ya şimdi biraz şey gibi gözükecek ama öyle değil.
Toparla.
En kötü yanı bence tabii ki aileyi, arkadaşları, herkesi geride bırakıp buraya yönelmek oluyor.
Geride bırak.
Ne kadar burada çok mutlu olsan, mutlu gözüksen de illaki ileri düzeyde özlüyorsun yani.
İçindekini gösteremiyorsun zaten.
Aynen. Aynen öyle.
Kötü yerlerinden yine biri, Türkiye'yi o konuda çok özlüyorum. Sağlık sistemi ve devlet işleri.
Evet. Devlet işleri.
İnanılmaz, yani sen de biliyorsun, inanılmaz yavaş ve randevular yani 6, 7, 8 ay sonradan başlıyor. Her şey için yani.
Evet.
O bana çok garip gelmişti en başlarda.
Türkiye o konuda gerçekten
İnanılmaz iyi. İnternet bankacılığı.
kesinlikle.
Burada bankacılık da inanılmaz kötü.
Evet.
Yani devlete dair devlet işleri çok kötü yani.
Çok kötü. Benim 1,5 yılımı aldı. Bu AIB Bankası'ndan çıkarttığım kartım 1,5 yılımı aldı onu çıkartabilmek.
Şaka gibi yani.
Aynen. O anlamda evet, Türkiye kat etmiş.
Evet.
İyi anlamda nelerin var? Yani tamam,
İyi anlamda yaşam kalitesi bir. Çok güzel. Şu an çok memnunum.
keyfin yerinde.
Keyfim yerinde. Geziyorum. Özgürlüğüm var yani. Burada yeşil pasaportun da çok büyük bir katkısı var. Anneden dolayı. <laughs> Avrupa'da vizesiz bir şekilde şu an gezebiliyorum.
Gezebiliyorsun.
O çok güzel. Çünkü finansal rahatlık var.
Evet.
Yani burada aynen yani 20 euroya ben Fransa'ya gidip geldiğimi hatırlıyorum.
Bilet bulması vesairesi çok Evet.
Gidiş dönüş. Yani bu arada sadece benim için değil bu biliyorsun. Asgari ücretle çalışanlar da aynı şekilde.
Tabii tabii, evet.
Bu yani finansal rahatlık bence en büyük artılarından biri buranın.
Alım gücü diyebiliriz.
Aynen.
Aynen. Çok güzel. Yani o yeşil pasaport kısmı arkadaşlar, o bir önceki videoda bahsettiğim olay. Yani biz Türk pasaportlarıyla vize almamız yine gerekiyor ama Ömürcan'ın ekstra bir olayı var. Yani o Türkiye'deki yeşil pasaportun aynısı burada da geçerli. Orada bir yanlış, aynen yanlış anlaşılma olmasın.
O da bir yıl sonra bitiyor.
Bir yıl sonra belki senin daha farklı bir durumun olacak.
Aynen. Aynen öyle.
Güzel. Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani şu anlık yok.
Tamam. O zaman arkadaşlar ben Ömürcan'a çok teşekkür ediyorum. Ömürcan'ın orada bahsettiği olayları zaten link olarak aşağıya koyacağız. Son olarak böyle soru sormak isteyen arkadaşlar olacak. Bunlar için senin bir...
Ben senin videonun altına girip yanıtlayabilirim çoğunu.
Tamam yani aynen videonun altında yorumlu olarak yanıtlayabilirsin. En kötü ihtimalle şey yaparız. İşte Instagram adresini falan koyarız. Bir şeyler yaparız.
Aynen.
Ben şu an çok teşekkür ediyorum Ömürcan'a. Ömürcan, videoyu seninle kapatıyoruz biliyorsun.
Ben de şunu söyleyeyim. Burada tabii yani buraya gelmeden ne yapılması, buradayken de ne yapılması gerektiğini konuştuk ama ben mesela yani bu işi aldın, şey yaptın.
Hı hı.
O zaman da ben şöyle bir tavsiye vereyim. Peşini bırakmamak lazım bir şeylerin. Ben çünkü burada kademe atlarken ya tabii ki hiçbir şey yapmadan olmadı.
Hı hı.
Ben burada yani müdür pozisyonunu almadan önce şey kursuna başladım. Plant room yani kazan dairesi kursuna başladım.
Hı hı.
Onu aldıktan sonra ben zaten müdür pozisyonunu alabildim. Bu kazan dairesi dediğim yani havuzun tamamen teknik kısımları senin eline geçiyor.
Hmm.
Bu da bir 6 aylık bir süreçti.
Tamam.
Yani bir işe başladıktan sonra yine kendini geliştirmemeyi bırakmaman lazım.
Kesinlikle evet.
Ki sen de kademe atlayasın, daha iyi yerlere gelebilirsin.
Gayet güzel bir ek bilgi oldu. Bunu da ekstra koyuyoruz.
Tamamdır.
Videonun kapanışını sen de yapıyoruz. İşte videoyu takip edin, beğenin falan.
<laughs> Tamamdır.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Özcan abinin kanalını takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Instagram linklerimizi de koyarım umarım diye düşünüyorum. <laughs> Onları da takip edebilirsiniz. Ben de videolara başlamayı planlıyorum.
Senin kanalında buradan yayınlarız.
Aynen.
O zaman Sakarya'ya öncelik.
Sakarya'ya selam olsun.
<laughs> Kardeşim teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim abi.
Sağ olasın.